Lan Cem şu uçan şey ne?
Ne bileyim oğlum, yaklaştır, çek çek çek.
Lan oğlum o neci?
Oğlum bu tarafa doğru geliyor.
Allah! Oğlum.
Lan sessiz olsana.
Lan gerizekalı. <laughs> Bu ne?
Lan oğlum bu tarafa geliyor.
Oğlum lan.
Lanet olası çeneni kapa gelecek şimdi.
Şşş. Lan oğlum var ya kimse inanmayacak lan bunlara.
Bir dakika. Oğlum ufo lan işte.
Uuu. Lan ne ufosu?
Oğlum resmen ufo bu.
Oğlum bura geliyor lan Cem yat lan yat lan.
Lan ya. Bak bak ses çıkarma.
Ay.
Ses çıkarma.
Oğlum lan bak altına bak lan.
Lan bizi görmesin, dur.
Oo.
Gitsin dur bir dakika gitsin. Çek çek.
Lan oğlum var ya, lan var ya süper olacak lan.
Lan kıpırdatma ekranı. Dur.
Lan çalı çekil lan çalı çekil çekil.
Gidiyor. Gidiyor herhalde. Dur. Oğlum.
Lan gitti. Lan gene mi geliyor?
Oğlum lan oğlum çek.
Lan gene mi geliyor?
İyi çek.
Lan gene mi geliyor? Cem bu bizi görmüş olmasın.
Yok gidiyor gidiyor. Gidiyor.
Oh. Allah köpek lan sen de dur bir.
Aa, olacak işte.
Lan köpek dur baksan Allah Allah.
Köpekle avlamaya bak. Gidiyor. Lan gözden kaybol.
Bak kaybol lan bir anda.
Lan kaybol.